Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve arkadaşlar bu videomda sizlere bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yani şimdi bu video şöyle soru cevap videosu gibi arkadaşlar, öyle düşünün, soru cevap videosu çekiyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar mesela yani kendi kendime sorular soracağım, size cevap vereceğim merak ettiğiniz sorulardan. Ama ilk önce arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız bu videoyu çok sevinirim ve e, bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim aşağıdan. Ve bunları yaptıysanız şimdi videoya geçiyorum arkadaşlar. Ve mesela şimdi ben bir soru sorayım. Mesela e, hangi tür videolar çekeceğim? Böyle sorular soruluyor. Söyleyeyim arkadaşlar, mesela şey P U B G videoları çekiyorum. Bu tür videolar çekiyorum. Sonra Clash Royale falan çekeceğim. Yani bir dahaki video ne olacak? Ona bir fikrim yok mesela. P U B G olabilir. Sonra yani bir dahaki video ne olacak diye hiç düşünmedim. Yani emin de değilim daha doğrusu. Bilmiyorum. Bir dahaki videom bence şey e, edit yapabilirim arkadaşlar. Edit yaparım büyük ihtimalle. Bir önceki videoyu biliyorsunuzdur zaten. Akım videosu. Bir tane akım yaptık. Ee, ondan önceki videoda duyuru yapmıştık en son arkadaşlar. Duyuru. Kanallarla ilgili bir duyuru yapmıştım size, hatırlıyorsunuzdur. Öyle. Başka başka neler oldu? İşte arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Yani adım ne falan onu zaten biliyorsunuzdur. Bir önceki videolarda, ikinci videoda Kerem yani Sanchez söylemiş zaten. Bu arada kanalın adı Herbiye değil Sanchez, onu da söylemiştim. İsmi Furki, yani oyunların prosuyum tabii ki ben. Ee, proyum yani Furki ama adım asıl Furkan. Furkan adım yani ama Furki lakabım Furki yani öyle. Böyle yani böyle söyleyeyim. Başka başka ne soralım düşünelim hemen. Ne tür şeylerden, ne tür şeyler yapmaktan hoşlanırım. Lego videoları çekiyorum, içerik üretiyorum. Oyun oynamaktan hoşlanırım. P U B G oynamayı severim. Clash Royale severim. Modern Ops oyununu severim. Hatta videolarını çekiyorduk. Minecraft severim. Brawl Stars severim, oynarım. Zaten hepsinin videosu var kanalda. Aşağıdan yani kanaldan bakabilirsiniz. Öyle başka sonra futbolla ilgili videolar çekmeyi severim. Mesela bir sonraki videolarda futbol formaları ile ilgili falan futbolla ilgili videolar çekebiliriz. Öyle oyun videoları çekiyoruz. Başka içerik üretiyorum. Yeni videolar da gelecek. Merak etmeyin. Böyle.
Yani eğer gelmesini istediğiniz başka ayrıca bir video içerik türü varsa yorumları onu aşağıdan yazabilirsiniz yorumlardan. Öyle. Eğer yoksa da yazmak zorunda değilsiniz tabii ki. Başka bana sormuş, sormak istediğiniz bir şey varsa da aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Öyle. Bu videoyu da tam on beğeni gelirse iyi olur. Ve arkadaşlar artık kırk, kırk abone olursak çok iyi olur bence. Yani ben kırk abone olmayı çok istiyorum. İnşallah da oluruz. Öyle söyleyeyim. Yani ee, sonra başka soru ee, yani başka soru kalmadı çok da. Öyle hobilerimi söyleyeyim. Hobilerim oyun oynamak demişim zaten. Futbol oynamayı severim. Sonra karateyi severim. Dövüş. Sonra futbol çok severim ama ayrıca. Oyun oynamayı da severim. Böyle daha fazla hobim yok. Basketbolu biraz severim. Böyle yani arkadaşlar daha sorma istediğim bir şey yok çok. Sizin de yoktur. Eğer varsa yorumlara yazabilirsiniz demiştim. Ve böyle başka ne yaparım? Yani böyle genelde YouTube'dan, YouTube kanalımda işte videolar çekerim. İçerik üretirim. Akım yaparım. Kanal zaten biliyorsunuz, akım yapıyorum. İçerik üretiyorum. Edit yapıyorum. Eğlenceli videolar çekiyorum. Oyun videoları çekiyorum. Böyle eğlenceli şeyler çekiyoruz işte. Futbolla ilgili falan. Başka da bir şey yapmıyoruz. Öyle. Ve arkadaşlar artık sormuş yani sormamız gereken pek bir şey kalmadı. O yüzden artık bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın ve aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorum da yazın. Ve kalp bıraksanız yorumlara iyi olur. Ben de kalp bırakacağım. Yani öyle, bir sonraki videolarla görüşmek üzere. Öyleyse hoşça kalın ve bay bay.